Evet, yakıtlarımızı aldık, doldurduk. Teknemizi yıkadık, suyumuzu doldurduk. Pylos'a veda ediyoruz. Artık son etaptayız. Ege Denizi için Mataban dönüşü. Pylos'tan çıkalı bir beş altı mil oldu. Arkamızda artık bitmekte olan İyon Denizi'ni görmektesiniz. Biraz sonra Mataban'a giriyoruz. Ee, Adriyatik ve İyon burada sona ermiş bulunuyor. Ee, şuradan döneceğiz artık. Artık başımız doğulu. seksen mil sonra Ege Denizi'ne girmiş oluyoruz. Ondan sonra da iki yüz mil sonra Foça'dayız. Böyle durumlar güzel. Bunun kutlaması için Mitos aldık. Mitos. Bunları çekeceğiz. Ondan sonra böyle. Hava da güzel. Burayı da beklediğimizden e, daha kolayına geçti. yirmi beş knot bekliyorduk. Aşağı yukarı on beş on altılar esti. Sprayut'tan çıkınca esiyor. Öyle güzel güzel gidiyoruz. Duşlarımızı da aldık. Temiz. Burası da şöyle bir yer.
Şeyde orada bak
Kıyıdasa benziyor.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Şimdi Ege Denizi'ne çıkmak üzereyiz. Şuraya geçtikten sonra Ege Denizi'ne çıkacağız. Burada Marin Trafik Uygulaması'nın e, tekne sahibi olanların On Course diye bir uygulaması var. Şurada yazıyor. Ondan gelen giden trafikleri takip ediyoruz. Çok yoğun bir bölge. Şuradan bir tane mesela geliyor. Sağdan parmağımı görebiliyorsunuz. Arkamızdan da şöyle parmağımı yapayım. Şuradan geliyor. Bir tane de onun arkasında var. Burada bu bölgede Navionics diyor ki eğer diyor doğuya gidiyorsanız güneyini tutun diyor şu aranın. Ara, şurası bir aralık.
Ondan sonra eğer batıya gidiyorsanız kuzeyinden geçin diyor. Yani karşıdan gelen kuzeyimizden geçmesi lazım. Fakat şu arkamızdan gelen, şurada da görüyorsunuz, geliyor. Ee, sürati falan da yazıyor burada. Yani A I S'im yok ama böyle görebiliyoruz. Ne kadarmış? sekiz buçuk knot'a çıkmış. Wow.
Hmm, hızlanmış.
sekiz buçuk knot'la geliyor. Biz işte şu biraz az gösteriyor. Burası beş buçuk diyor ama altı falan gidiyoruz. Neyse yani bir yerde bize kavuşacak. Dolayısıyla böyle bununla takip ediyoruz gece seyirlerinde. Şurayı geçtikten sonra Ege Denizi de şöyle göstereyim. Mataban. Şurası İyon Denizi. Burası Ege Denizi. Ee, orada da bayağı bir internetten dolayı şimdi gecikiyor da bayağı bir trafik oluyor. Neyse. Şuraya geri dönelim. Böyle şu iki trafiği bekliyoruz yani. Soldaki ve sağdaki trafikler. Evet dostlar, geri kalktık. Artık uyandık. Gece nöbetten sonra uyuduyduk. Artık gördüğünüz gibi bildiğimiz sulardayız. Ege Denizi. Gözünü yiyeyim diyor. Böyle güzel bir deniz yok. Kayık bile diyor. Bunca yıl diyor. Cefa çektim diyor. Şimdi sefamı sürüyorum diyor. Yatırdık kayığı. Gidelim. Şunun Cenova'nın U V'leri M V'leri değişecek. Ee, iki set yelkenin hepsi zaten şeye bakıma gidecek. Şurada şöyle bir detay var. Bir de şunun şu gergi ipi, şuradaki ip ee, ve kıstırgacı falan yok. Dolayısıyla şimdilik böyle idare etsin. Yeni babası ona çok güzel bakacak. Ee, şu ana yelkenin de yine gergi ipinin kıstırmacı yok. İstanbul'a döndükten sonra Yusuf abi artık ellerinden öper. Yusuf abi bunları cincik gibi yapar. Deniz güzel, çok güzel, böyle bir on beş on altı knot rüzgar var. Full armayız. Artık bundan sonra motor yok şükür. <laughs> Son iki yüz milde motor kullanmadan gelebileceğiz. Cefasını çektirdi o denizler bize. Artık bundan sonrası sefa sürme vakti arkadaşlar. İşte Bavarya farkı. <laughs> Daha demin dokuz nokta bir knot'la gidiyorduk. dokuz nokta bir. yedi standart oldu. Bakalım ne yapıyor? O.
üç yüz kırk üçte olsak şimdi takla atıyorduk. Ama gördüğünüz gibi kırmızı başlıklı prens uykusundan uyanmıyor bile. <laughs> Hmm, ne güzel yatıyorsun ya. İçeride kahvemiz kaynarken Cem Kaptan'la beraber nöbetteyiz. Biz de hemen dedik ki şöyle bir ufak bir video yapalım. Mikonos'u geçiyoruz. Tam şu karşımız Mikonos. Şuradan da şöyle göstereyim. Bugün neredeyse motor çalıştırmadık. Hiç hep yelkenle gittik. Şurası ufak yer Mikonos yine. Alttaki güneydeki. Son düzlükteyiz artık. altmış mil kaldı. Çeşme'den giriş yapacağız. Oradan da Foça'ya geçeceğiz. Buralar falan makyajlanacak. Makyajlı kasa. En sevdiğimiz. Ondan sonra günler sonra İstanbul'a, evimize döneceğiz. Rotamız açık. Hava güzel böyle. on knot falan esiyor. beş buçuk gidiyoruz. Darapas. Evet. Neymiş? on knot gibi işte. Apaz'a doğru gelmiş hatta. beş nokta üç, beş nokta dört Raymar'ın götürüyor. Artık bu cihazlar çıktı ve artık bozuldu yani. Ta Montenegro'dan dümene değmeden geldik. Buradan böyle otopilotu kullanıyorsun. Harika. Burada böyle dersen direkt harita. Ondan sonra buradan haritayla pano birleştiriyoruz. Yani Chart Plotter'da şey var ya. Netflix var, Spotify var. Buralardan da diğer uygulamalar, Victron'un bile mesela hani ürününü aldıysanız, ben şimdi M P P T'sini aldım. Buradan direkt Chart Plotter'dan batarya durumunu görebileceğim yani. İnternete bağlı. Güzel aletler. Böyle durumlarımız. Görüşmek dileğiyle. Evet. Kaldı kırk yedi mil yol Çeşme'ye. Her şeyimiz son iki üç gündür harika gidiyor. O havaları çektik ama ayımız da bugün full moon. En son günde. Ee, hava da çok güzel. Bakalım.
İnternet gitmiş. Apaz böyle şuradan Rayman'la bir geçelim. Evet. altı nokta yedi knot. on bir nokta yedi knot rüzgarla altı yedi gidiyoruz ya. Şaka gibi. Mis gibi. True Wind de on bir. Şuralara ben bunları aldım. True Wind, Actual Wind. Bakın on bir, on iki. altı sekiz. Makine uçuyor uçuyor. Ve hiçbir şey hissetmiyoruz ya. O kadar büyük fark var ki yani diğer tekneyle arasında. Anlatamam ya. Arada dağlar kadar fark var. Neredeyse marinada oturuyoruz gibi gidiyoruz. Hiç sallama mallanma yok. Sabah kaç oldu saat? Şöyle saat beşe falan geliyor herhalde. İşte yedi nota çıktık. Böyle giderse on bir gibi Çeşme Liman'a giriş yapmış olacağız. Orada Canan Hanım evraklarımızı dün verdik, hazırladılar. Direkt gümrükten girip sonra oradan Foça'ya gideceğiz. Öyle her şey kılı kılına gitti ki. Mesela şöyle aa, bu Mataban falan diyorlar işte şuralar çok zor geçiliyor. Dün geçtiğimiz yerler. Biz burayı kıyıl kıyıl geçtik böyle çok güzel. En fazla yirmi knotla. Bugün orada fırtına var. Sabah burayı geçtik. Şu anda burada karşıda gök gürlüyor arada. Yıldırım mıldırım. Şimdi buraya geçiyoruz. bir iki saat içerisinde şu bölgelerde başlayacak şey. Yıldırımlar. Ha, çaktı bir tane yine karşıda. Sonra biz ileri gideceğiz. Şuralara falan geleceğiz. Karaburun'u geçerken Alaçatı altına falan geliyor. Sonra da düşüyor, bitiyor. Yani hep kılı kılına geçtik. Güzel seyir oldu. Böyle de güzel güzel hava. Baksanıza ya. Yani konfora bakın ya. Muhteşem bir şey. Muhteşem. Herkes hayallerindeki kıza en yakın zamanda kavuşsun dileklerimizle. Evet. Duyduğunuz gibi Türk Radyo. Türkiye'ye geldik. Daha gelmedik ama geldik. Türk Radyo altmış yedinci kanaldan meteoroloji bilgisi vermek için uyarı yapıyor. Evet, daha önceki videolardan biliyorsunuz marin trafik kullanıyoruz. İşe yaradı, çarpışma uyarısı verdi. Karşımızda Ulusoy altı e, gemisi var. Gece. Şimdi telsizden de mutabık kaldık, beraber konuştuk on altıncı kanaldan. Ben başımı söyledim, üç yüz yirmi başla dedim, devam ediyorum. <clears throat> Bilginiz olsun diye.
O da mutabık kaldık işte. Şimdi sancağından geçeceğiz. O da rotasını birazcık değiştirdi. Biz de değiştirdik. Mecbur motoru açtık kaçabilmek için. Gece böyle şeyler oluyor. Marin trafikte gayet güzel netice veriyormuş, onu anlamış olduk. Tam kafa kafaya collision alert verdi yani. Gördüğünüz gibi sancak fenerini görüyoruz şu an. Bayağı bir biz baş olarak doksan derece neredeyse kaçtık ya. Bu seyrin en atraksiyonlu anlarından birisi oldu bu da. <laughs> İyi oldu.
İşte
Evet. İlk önce biz de sancak yaptık. Sonra iskeleye indik.
evet.
Ee, internet kesik olduğu için o marin trafik uygulamasından tam başını göremedik.
O da
Şimdi gece olduğundan da belli olmuyor ve hep iskelesini görüyorduk ilginç bir şekilde. O da rotasını bayağı bir değiştirdi ama yani. otuz kırk derece oynadı. Neyse böyle radyoyla mutabık kalıp hareket etmek en güzeli.
o bize açıklığı
Evet, dört nokta sekiz bir. Hava kapatmaya başladı. İleride çakıyor biraz. Ama bizim üstümüzde şu anda ince bir tabaka görünüyor. Şöyle tam orada çakma var. Windi'nin de zaten tahmini o tarafta. Ee, gök gürültüsü var. Yıldırım. Burada beklemiyor bir şey. Umarım hiçbir şey olmaz. Gün ağrıyor. Tehditler çoğalıyor devamlı. Burası Pire, e, İzmir limanları arasındaki rotaymış, gemi rotası. Ee, şurada da bir bulut var. Ha, çaktığını gördünüz zaten. O bize doğru geliyor bir yandan. Şimdi birinci tehdit bu gemiler. Kat ediyoruz gibiyiz ama bakalım. İkinci tehdit şu bulut, yıldırım riski var. Ee, ve aynı zamanda da tabii şiddetli microburst hava bastırabilir. Hem yelkeni kapatıp hem aşağı inip e, bütün aküleri off etmek lazım o durumda. Neyse, şu gemi hala aynı şekilde üstümüze geliyor. Kırmızı yeşil, kırmızı yeşil görüyoruz. Ee, normalde bu herhalde şuradaki bu bulutu şey yaptı. Geçmek için. Böyle ilk önce gelirken buraya iskeleliydi. Sonra sancağa döndü. Tam üstümüzü kıra kıra. Biz yol yaptıkça hep üstümüze geliyor. Şu bulutu da geçersek bayağı kuvvetli bir sistem. Bir tane daha doğuyor hatta orada. İkinci C B doğuyor. Yükseliyor.
İnşallah ondan hızlıca kaçarız. Sakız'a varmak üzereyiz. Sakız'a bayağı yaklaştık. Şurada haritada bile gözüküyor yani. Sakız. Şöyle. Evet. Gemi şeyi bitti. Havaya bakar mısınız? Kuzey e, batıya doğru gidiyor. Ucu şurası. Biz de koşa koşa kaçıyoruz. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Arkası kıyamet yani. Tam zamanında gelmişiz. Geciksek ortalık bayram yeri olacak. Curcuna. Evet, Sakız Adası güneyinde. Ee, bu şekilde bunun geçmesini bekliyoruz. Yaklaşık olarak otuz dakika kadar süreceğini tahmin ediyorum. Evet. Koydu geçti resmen. Çok fena. Hala deniz kendini toplayamadı. Arka tarafta görüyorsunuz onu. Bak döküyor hala. Bizim üstümüzden geçti. Oraları mahvetti. Her taraftan yıldırımlar çaktı. Aa, kapattık sigortaları işte. Yelkenleri ufaladık. Şöyle rüzgarsız yere geçeyim ya. Heh, yelkenleri ufaladık. Şimdi geri açtık. Böyle devam ediyoruz. Bir daha gelebilir. Gelirse gelmesin. Nasıldım? Sizin düşünceleriniz? <laughs> İyiydi diyor.
Çekip durma beni ya, kapat şunu. Kes oraları.
Sence nasıl?
Ben uykumdan uyandım vallahi, felaket abi.
Tufan tufan. Tufan oldu. İkinci sefer yine başladı. Yine sigortaları kapattık. Yelkenleri kapattık. Oh. Aldık. Gidemiyoruz.
Rüzgar geliyor. Haliniz eklidir. Hop. Hop. Geliyor, geliyor, geliyor. Hoppala. Hua. Yapacak bir şey yok. Arkamız Sakız. Sakız'ın hemen güneyinde bir tane şey gözüküyor. Fener. Arkamızın orası şurası. Hava çok kabarık. Bu bora yaptı vurdu. Denizi çalkaladı, çorbaya çevirdi. Şöyle yapalım. Denizi çorbaya çevirdi. Felaket hava yani. Yordu artık. Bir artıyor bir azalıyor. Bir artıyor bir azalıyor. Setup şöyle. Ana yelken camadanlı. Cenova full açık. Ah, yata kalka bata çıka gidiyoruz. Rahatsız bir seyir oldu yani. Arkaya yine bindiriyor herhalde. Arkası yine kabarmış. Buralar böyle. Yine en azından biraz önümüz açık. Bakalım ne ya. Denizin durumu pektedir. Kamyon, kamyon, kamyon geçiyor. Kamyon, kamyonlar geçiyor. Fırtınamsı koşullarda seyir. Ya bu havanın ben biliyorum şeyde var. YouTube'da videoda var. Pasifik Okyanusu'nda var bu hava.
Buraya nereden geldin?
Yani bunları yaşadık daha önce biliyorsunuz. Ama bak çok kötü yapacak. Şimdi gittiler yok. Oha oha. Başladı, başladı. Bir de onu keşfetti bak şimdi. Eğer dönerse rüzgarı verirsem diyor, broşa düşürebilirim diyor. Evet dostlar, sonunda saatlerce dalgalar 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 deli dehşet dalgalar yedikten sonra dışarısı kaynıyor. Artık Çeşme Boğazı'ndayız. Çeşme Boğazı'nda Lodos, daha doğrusu keşişleme olduğundan dolayı rahatladım. Şuradaki dağı engelliyor. Ve bayrağımızı çıkarıyoruz. Artık vatanımızdayız. Kızımızı getirdik. Kehke. Caz.